Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hükmül ma'zur, özürlünün hükmü. Sual. Keyfe yef'alu sahibur ru'afid daimi? Yani devamlı burnu kanayan kişi. Devamlı işte burun burnu kanayan burun akıntısı sahibi e, nasıl yapar? Nasıl davranır? Ve sahibul curhi, yara sahibi, ellezî öyle yara ki la yerka'u kurumuyor. Hmm, iyileşmiyor yani e, devamlı e, akan, işte hiç iyileşmeyen, kurumayan yara sahibi nasıl hareket edecek? Ve men yine o kimse ki bihi onda vardır selesül bevul, e, yani sürekli idrar kaçırma. E, bu selesül bevul e, o demek yani. Ev infilatur rihu şey ev e, evin filatir rihi hmm, ya da evin filatur rihi öyle diyelim. Ve men bihi onda var ne? Selasul bevli evin filatur rihi, yani gaz tut, tutamama. Gaz tutamama var kendisinde ve sürekli idrar yapma, işte idrarı kaçırma var. İşte kurumayan, iyileşmeyen bir yara var ve sürekli burun akıntısı var. Bunlar rahatsız, hasta olan kişiler, bunlar ne yapacaklar? Cevap diyor ki haulâi bunlar yetevaddaun abdest alırlar li vakti kulli salatin, her namaz vakti için abdest alırlar ve yusallûne namaz kılarlar bizalike böylece bizalikel vudu'i bu abdest ile namaz kılarlar. Maşâ'u diledikleri kadar ma olur da min olmaz mı? Minel feraidi farzlardan ve nevafili nafilelerden diledikleri kadar kılarlar. Ve la yentakidu bozulmaz vudu'uhum onların abdestleri ila hurucul vakti vakit çıkana kadar. Bizaliken nakizi yani bu abdesti bozan şey ile, yani kendilerinde bulunan özür ile e, vakit, vakit çıkana kadar abdestleri bozulmaz. Yani adamın sürekli burnu kanıyor ise o burun kanaması ile vakit çıkana kadar abdesti bozulmaz. Ne kadar burnu kanasa kanasın o artık abdesti sayılır. Ettâimül müstemirri yani sürekli devam eden, e, daim olan sürekli devam eden o abdesti bozucu o özrü sebebiyle abdesti bozulmaz. Vakit çıkana kadar o abdesti sayılır. Ve izâ haracel vaktu vakit çıktığı zaman intekada bozulur vudu'uhum onların abdestleri, yani özürlülerin abdestleri bozulur. Sual. Lev arada e, arız olsa nakidun abdesti bozan bir olay, bir şey fi esnail vakti vakit esnasında, ama nasıl abdesti bozan bir durum? Gayrun nakidillezî öyle bir şeyin gayrısı ki, öyle bir abdesti bozanın gayrısı ki ubtuliye bihi e, ubtuliye e, Sınandı veya eziyet gördü veya özürlü sayıldılar. Kendisi sebebiyle e, özürlü sayıldıkları husus dışında, e, kendisi sebebiyle özürlü sayıldıkları o abdesti bozan husus dışında o vakit esnasında başka bir abdesti bozan bir olay olursa, mesela adam sürekli burnu kanıyor diye özürlü oldu. Ondan dolayı o sürekli burun kanamasından dolayı abdesti bozulmuyor. Ama o burun kanamasından dolayı değil de işte diyelim ee, işte idrar kaçırdı, işte gaz çıkardı veya başka bir yeri kanadı. Yani başka bir mesele ortaya çıktı. Abdesti bozan başka bir hadise olursa hel yantakidu vudu'uhu bihi, abdesti bunlardan dolayı yani başka bir abdest bozucu nedenden dolayı abdesti bozulur mu? Cevap naam, evet. Yantakidu bozulur, vudu'uhu onun bu abdesti bihi bu, bu bunun ile, yani başka bir abdesti bozan durum ile onun abdesti bozulur. Kema gibi izâ kâne mübtelen bir ru'âfi daimi, yani devamlı burnu kanama hastalığına müptela olan kimse gibi e, febale e, bevletti mesela mesela yani sürekli burnu kanadığı için e, özürlüdür ama a, diyelim febale mesela mesela diyor, misal bevletti, idrarını yaptı. Ba'del vudu'i, abdest aldıktan sonra yantakudu vudu'uhu, onun diyor abdesti bozulur ne ile? Bil bevli, e, o idrar ile, idrarını yapmasıyla abdesti bozulur. Ve la yebqa ila ahiril vakti, vaktin sonuna kadar diyor abdesti baki kalmaz. Fefhem, anla diyor. Anla, burayı idrak et. Bu ayrıntıyı kaçırma. Yani diyor ki e, hangi mazeretten dolayı e, özürlü ise o mazereti devam ettiği sürece, ondan kan geldiği sürece bir sıkıntı yok. Ama mazeretli olduğu şeyin dışında başka bir abdesti bozan olay olursa o zaman diyor abdesti bozulur diyor. Vaktin sonunu bekleyemez. Şimdi diğer dersimizde necasetlerden ve temizlenme yollarından bahsedeceğiz inşallah.